Arkadaşlar ben geçen hafta şöyle frambuazlı dondurma yapmıştım. Sadece çocuğa yediriyorum. Pek dondurmayla aram yok. Bu kalan frambuazlarım. Biraz da yazda şu an mevsimde işte kayısı falan bulabildiğim için bunları böyle taze taze yıkadıktan sonra dilimleyip saklıyorum. Sırasıyla işte hangisini <laughs> canımız çekerse yapıyoruz. Mesela bugün de işte kavunlu muzlu dondurma yapacağım. Bunu da süzme yoğurt ve işte kremadan elde edeceğim. Şimdi gördüğünüz üzere şu tam çekemiyorum sanıyorum. Evet, biraz daha netleşti. Dondurmamı külahıma koyacağım. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Bu çekim yapmak için hazırladım. Bayağıdır dışarıda. Şöyle görüldüğü üzere. Normalde daha sert oluyor ama dediğim gibi dışarıda duruyor. Ben bütün bunları hazırlarken. Çok güzel. Tadı hatta hazır dondurmalardan daha güzel. Şimdi ben bunu göstermek istedim ama bu akşam yapacağım. Yine aynı malzemelerden sadece meyvesini değiştirerek farklı bir dondurma. Arkadaşlar şimdi ben bu yerli muz var ya, buna Anamur'da eşek muzu da diyorlar. Şöyle küçük küçük oluyor yani. Yani bir el avuç içi kadar falan. Bunlardan 2 tane kullandım muzun boyutunu belirtmek için. 2 tane muz. Şöyle 200 millik su bardaklarından bir su bardağı şeker. Şimdi bunu iyice bir çekeceğiz. Bu arada ne kadar basit olduğunu göstermek istiyorum. Şu an saat 7.30'a geliyor. Görüşüyoruz. Evet, saatim arkadaşlar 1 dakika geçti. Şeker ve muzu öğüttük. Şimdi içerisine 1 çay kaşığı kadar limon suyu. Şöyle yine birkaç şey, hani çimdik derler ya, öyle bir tuz. Benimki akmadığı için <laughs> biraz zorlanıyorum. Ondan sonra yine bu 200 millik su bardağım ile yarısından biraz fazla, yani 150, yani şöyle söyleyeyim ne kadar yapıyordu. Geçen ölçmüştüm. İşte 100, 110, evet tam olarak 110 gelmişti gram. Yani şuraya kadar falan yoğurt, süzme yoğurt. Arkadaşlar yemek kaşığı ile ölçtüm. Yemek kaşığıyla 5,5 yemek kaşığı süzme yoğurt kullandım. Yoğurdu da yaptım. Bu arada bakın saat 35. Şimdi şöyle bir paket şeyim var. Kremam. Bunun yarısını buraya ekleyeceğim. Bir de benim minnoşum var bu arada. Tabii bu 5 dakikanın içinde hesaplayın. Yarısını kattım arkadaşlar bir paket. Arkadaşlar saatim 40 geçiyor. Görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Tekrar çekiyorum. Evet, 40 geçiyor. Buçukta başlamıştık. 35'e kadar malzemeleri sırasıyla karıştırdım. Son diğer 5 dakikada da tamamen sadece blender'ı çalıştırarak karışımımı hazırladım. Şimdi bunu 460 gramlık dondurma kabıma koyacağım. Bu tabii bu <laughs> 10 dakikada her şey bitti arkadaşlar ve ben bu 10 dakikada biri 2 biri 4 yaşında çocuğum var. Belki 20 kere müdahale ettim.
Elim de hızlıdır, dilim de hızlıdır. <laughs> Her işim hızlıdır ve dakikayladır benim. Şimdi arkadaşlar bunu boşaltıyoruz. Evet, şunu da şöyle tutuyorum çünkü bir elle iş yapıyorum. Oğlum, şu an bebeğin uyku saati. Her şey o kadar hızlı ki birikti böyle. <laughs> Görüldüğü üzere 10 dakikada hazırladık arkadaşlar muzlu dondurmamızı. Aslında ben bu akşam muzlu kavunu karışık yapacaktım. Sonra vazgeçtim. İkiye böldüm. Geçen sefer de aynı malzemelerle, yani yoğurdun işte içine kattığımız bir çimdik tuzudur, o bir çay kaşığı limon suyu, yoğurdum ve şekerin miktarı değişmedi. Sadece ne yaptım? Yine o yoğurdu ve şekeri kullandığım şu su bardağı ile bu su bardağı 200 ml'lik su bardağı dolusunca da frambuaz katmıştım. Önce frambuazı şekerle iyice işte öğüttükten sonra diğerlerini katmıştım. Bugün de ne yaptım? Muzu şekerle öğüttükten sonra diğer malzemeleri kattım. Birazdan da diğer 10 dakika içerisinde de kavunumu keseceğim. Kavunumu yine bu bardağın diğeriyle, tabii temiziyle şekerimi koyduktan sonra, işte öğüttükten sonra kalan kremamı kullanacağım. İşte tuzumu ve şekerimi de böyle minik minik ilave ettikten sonra kavunu dondurmam da olacak. 20 dakikada iki çeşit dondurma yapmış olacağım. Arkadaşlar bu verdiğim tariften net ve net 460'lık şundan boş vardı bir kap. Bunu dolusunca dondurma çıktı. Şimdi bunu buzluğa koyuyorum, dondurucuya. Belki o aşamaları çekemeyebilirim, yoğunum. Yapmanız gereken şey birkaç saat sonra çıkarıyorsunuz. Bunun böyle işte belli noktaları böyle donmuş oluyor. Özellikle köşeleri donuyor önce. Orta kısımlar hep böyle sıvı halde kalıyor. Bildiğimiz krema kıvamında. O ki dışarıdan şöyle köşelerden içeri doğru almak suretiyle, yani o katılaşan, sertleşen kısımları, buzlaşan kısımları şöyle ortaya atıyoruz. Böylece bunun hava almasını ve daha hızlı donmasını sağlıyoruz, katılaşmasını sağlıyoruz. Şöyle bir devir daim yaparak dıştan içe doğru. Daha sonra aradan birkaç saat geçince yine yapıyorsunuz. Oğlum, ben frambuazlıyı yaparken arkadaşlar bir gün içerisinde bu saatlerde yapmıştım. İşte saat 10-11 gibi gittim. Bir karıştırdım. Sonra sabah kalktığımda zaten baya baya <laughs> buz gibiydi, yani taş gibiydi böyle. Şey yapamamıştım bile ama bir evvelkinde böyle çok erken saatlerde yapmıştım. O yüzden iki sefer hatta üç sefer bir karıştırdığım oldu. Yani şey yapmayın, endişe etmeyin. Eğer böyle birkaç saat içerisinde taş gibi olmazsa. Çünkü gece kaldığı zaman, ama tabii ki bunu şey olarak da düşünmeyin. Aa, ben koydum sabaha kadar taş gibi olur. Öyle bir şey yok. Mutlaka hava alması için bir karıştıracağız bunu. Minimum bir kere, maksimum 3 kere olmak şartıyla karıştırıyoruz. Ondan sonra zaten inanın taş gibi oluyor yani. Biraz bekletmeniz gerekiyor kaşığa şöyle gelmesi için. Bu Gördüğünüz gibi 45 geçiyor. Ben 8'de çocukları uyutmak zorundayım. Yatağa yatmazlarsa çıldırırlar. Buraya toplar bana fırlatılmaya başlandı bile. Şimdi kavunuya geçiyorum. Yine şekerimi koydum aynı su bardağıyla. Ben 3 ince dilim kavun koydum. Toplamda ne yapıyor onu da size göstereyim. Yine bu su bardağı, verdiğim su bardağı ölçüsü var ya, o 200 millik. Onunla 1,5 su bardağı dolusunca, tabii şöyle iyice bastıra bastıra minik minik yaptım ben. Net bir size ölçü verebilmek için, hepinizin kavununun büyüklüğü, ebatı farklı olabilir diye böyle bir şey buldum yani. Hoş, sıkıntı değil. Hani çok olursa ne olur, en fazla biraz daha süre bekleyip dondurabilirsiniz. Problem değil. Şimdi başlıyorum. Şekerimi ve kavunumu rondodan geçirmeye. Bir çimdik tuzumu ve limon suyumu ekliyorum. Kremamı ekledim. Yarım. Arkadaşlar yoğurdumu da ekledim hemen kremayla beraber. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Bu süzme yoğurt 900 gramlık. Bununla frambuazlı bir defa, iki defa da iki tane dondurmada, iki çeşit dondurmada şimdi çıkardım. Yani bu 900 gramlık bir şeyle verdiğim ölçülerde 3 farklı çeşit dondurma yapabilirsiniz. Onu da belirtmek istiyorum. Bu arada tabii bu markayı çok beğenmedim. Torkuyla yapıyordum. O daha iyiydi. O da ekstra. Şimdi karıştırıyorum. Bir 5 dakika daha karıştıracağım oğlum, git. Evet arkadaşlar, şu an hazır. Hemen saatimi gösteriyorum. Kaç şu an? Evet, 8'e birkaç dakika kaldı. Yaklaşık 4-5 dakika var. Neden <laughs> bu arada kap bulamadım uygun. Şunda daha kolay karıştırıyorum. Şu biraz derin geldi. O yüzden kolayca karıştırabileceğiniz, mümkünse çok derin olmayan kaplar olsun. Daha böyle ince yatay varsa çok daha iyi olur. Şimdi kabımıza boşaltıyoruz arkadaşlar karışımımızı. Evet arkadaşlar, ben içine biraz da 4 ana malzeme, 2 de ara malzeme neydi? Bir çimdik tuz ve bir çay kaşığı limon. 2 ara malzemeyle bu dondurmalarımız oluyor 10 dakika içerisinde ki ben 2 çocukla 10 dakikada yaptım gördüğünüz gibi. Beraber yaptık. Burada ben içerisine ekstradan kavunluya şeyi yakıştırıyorum, bademi. Biraz badem ekledim. Bu tamamen sizin tercihiniz. Ceviz de olabilirdi. Ben cevizi yakıştırmıyorum. Yani sevmiyorum cevizi. Badem kattım. Şimdi bunu da dondurucuya koyuyoruz arkadaşlar. Kabımıza koyuyoruz. 8 oldu. Kapları bulma, yıkama, çocuklar vesaire vesaire. Arkadaşlar ben şimdi buna yarım paket krema kullandım ya, o detayı da belirtmek istiyorum. Bakın buna az önce de gösterdim. Frambuazlı olan dondurmama bir paket. Bütün malzemeler aynıydı. Sadece kremayı bunda ikiye böldüm. Nedenini şimdi söyleyeyim. Frambuaz hem biraz ekşi olduğu için hani krema tatlandırıyor açısından, hem de frambuazı tek başına çektiğinizde de yani dondurma olmuyor. Fakat birçok videoda kendiniz de göreceksinizdir. Mesela kavunu İşte limonla biraz böyle hafif sulandırıp böyle çok az bir limonla ve şeker ekleyerek sadece kavunla bile dondurma yapılıyor. O yüzden yani kavunlu dondurma yapmak için ekstradan bol bol bir kremaya gerek duymadım. Çünkü bunu benim çocuklarım yiyecek ve benim çocuğum oldukça beni buradan takip eden arkadaşlarım da biliyor. Biraz kilolu yani yaşına göre bayağı 2-3 yaş ilerisinde kilolu. O yüzden gereksiz bir krema yüklemesi yapmak istemedim. O yüzden ben buna yarım kullandım. Yine muza da yarım kullandım. Sebebi yine muz da aynı şekilde sadece muzu blenderın içerisine hafif yine limon suyu ve şekerle de biraz da hatta tahin falan ekliyorlar, işte ceviz vesaire. Ama ana maddesi muz. Biraz limon suyu ve şeker ekleyerek de sadece muzdan da aynı kavun gibi dondurma yapılabiliyor. Ancak frambuaz öyle bir meyve olmadığı için ben tüm bir paket krem şanti ekledim. Ancak buna bu arada çocuğu hazırladım. Deminden beri bekliyor. Bunlar erimedi arkadaşlar. O şeyler <laughs> yani. Ondan sonra o sebeple buna yarım kullandım muza ve kavuna. Ancak buna tüm bir paket kullandım. Açıklamalar kısmında zaten hepsini ayrıntılı belirtiyorum. Şimdi dolaba girecekler. İki çeşit dondurma yapmış olduk. Ben iki çocukla ve bir sürü kafama yediğim şeyle bunları yaptım. İki çocuğunuz yoksa arkanızda tepinen, sizden süt isteyen, uyku isteyen yapabilirsiniz. Saat tam 8'i 5 geçiyor. Ben ortalığı topladım, mutfağıma gidiyorum. Arkadaşlar şu an saat 10. 2 saat sonraki kıvam bu şekilde. Bakın direkt ortasından gösteriyorum çünkü en sıvı olan burasıdır. Zor. Bakın burası daha sert. Söylemiştim. Kenarlar. Sesleri de duyuyorsunuz. Tabii bura bayağı sertleşmiş. Şu şekilde sert olan kısımlardan ortaya doğru alarak karıştırıp hava almasını, sertleşmesini sağlıyoruz. Bu muzlu olan birazdan. Bu niçin güzel biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi normal dondurma sahleple yapılır. Bunu bilmeyen yoktur ama şimdi hiçbir ev hanımı oturup da sahleple o kadar meşakkatli bir çalışmayı yapamıyor. Donma süreci de biraz farklı oluyor çünkü o tip dondurmaların. Hani denedim uzun süre. Bakın salepsiz ama sakız gibi uzuyor dondurma. Ve şu anda yani. Ve çocuğu olan bayanlar için oturup da böyle salepli bir dondurmayı hani bir kere yaparsın, <laughs> belki iki kere yaparsın ama sürekli yapmak zor olur. Ancak bunun gibi böyle 5 dakikada 10 dakikada yapacağınız bir dondurmayla çocuğunuzun dondurma isteğini hem aradan çıkarıyorsunuz. Hem çocuk sağlıklı bir dondurma yemiş oluyor.
İçindeki krem şantiyi saymaz isem ama dediğim gibi muz ve kavunda ben krem şantiyi yarım yarım bu sebeple kullandım. Çünkü tek zararlı gördüğüm oydu. Çocuğa külahın içerisine koyuyorum. İnanın her gün <laughs> dondurma yiyor yani 2-3 top kadar. Bu sayede dışarıdaki kimyasallardan da, kimyasalların içine işlediği, <laughs> girdiği o dondurmalardan da korumuş oluyorum. Velhasıl gelmek istediğim nokta kolay bir dondurma özellikle çocuklar için ama nedir? Yok çok iddialı dondurmalar yapmak istiyorsunuzdur. Böyle gerçeğe çok yakın salep tadı veren falan. Misafiriniz gelecektir vesaire ki şunu da söyleyeyim. Tabii o zaman salepli bir dondurma yapılabilir. Ancak bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani <laughs> dışarıdan aldığınız bir pastane dondurmasıyla bunu kıyasladığınızda anlayacaksınız tadının ondan daha güzel olduğunu. Arkadaşlar şimdi sabah 9.30 görüldüğü üzere çıkardım. Akşam sadece bir defa şöyle bir alaşım yaptım. Şunu hiç yapmadım. Bunu yaptım. Dokun anne şimdi şuna. Görüldüğü gibi anne batırmaya çalış. Ben size söylemiştim yani karıştırmadan da oluyor ama hani makbulü genelde en az bir kere de olsa karıştırmak. Yani şu an biz karıştıramıyoruz mesela.
Bak yapabiliyorum dede.
Neyse biraz <laughs> karıştırın. Şuna bak anne, o da mı aynı kıvamda, o muzlusu. Aynı kıvamda, aynı sertlikte arkadaşlar. Frambuazlı da söylemiştim ya size, bir süre bekletiyorum ben dışarıda. Öyle ancak dondurma kaşığına geliyor. Biraz bekleyip ondan sonra karıştırayım. Ya da direkt yiyebilirsiniz yani problem değil de. Evet arkadaşlar, sadece 2 dakika olmadı bile yani. Şu şekilde biraz zorlayarak çıkarttım. Bu kavunlu dondurmaydı. Görüldüğü üzere şekil A, son hali bu. Bademli olan. Bu da muzlu dondurmam. Onu da biraz zaman geçtikten sonra şöyle bir açılırsa şu kenarlardan hafif hafif başladı. Belki de bir alaşım yapmayacağım bile. Dondurmamız yemeğe hazır arkadaşlar. Söylediğim gibi hani çocuğu olanlar için böyle çok sizi uğraştırmayacak 10 dakikada hazırlayıp dolaba attığınızda sabah da direkt yemeğe hazır dondurmalar bu şekilde. Afiyetler olsun. Evet arkadaşlar, şimdi kavunlu, frambuazlı, birazdan da muzluyu dağıtıyorum çocuklara. Biz de yiyoruz tabii arada, dediğim gibi lezzeti çok güzel. Çocuklar da siz de yiyebilirsiniz.